Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Tanrısevsin'in köpekleriyle bir yerde güzel fotoğraflar geldi arkadaşlar. Bu güzel görüntüleri sizlere aktarıyorum. Evet, bildiğiniz gibi güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin köpeklere karşı hassas, hayvanları çok seviyor. Siz de Yağmur Tanrısevsin'i beğeniyorsanız, seviyorsanız videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarzda attığım yeni görüntülerden anında haberdar olursunuz. Aşağıdaki yorumlarda fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Yağmur Tanrısevsin'den Gökhan Alkan'la bir yerde güzel görüntüler görmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlarda bildirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kalp yarasından kamera arkası görüntüler olursa hemen paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bizi takip etmeyi sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.